Herkese A Spor ekranlarından bir kez daha merhaba, hoş geldiniz diyelim değerli izleyenler. Sabah Spor kaldığı yerden devam ediyor. Tüm hızımızla üçüncü saat dilimine girmiş bulunuyoruz. Taner Karaman haftanın ilk gününde stüdyo konuğumuz, hoş geldin.
Hoş bulduk Demet, merhaba.
Nasılsın, nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gayet işte futbolun gündemin çerçevesinden bakacaksak iyi. Ülkenin son gündemi üstünden gideceksek aslına bakarsan kötü.
Kötü.
Ee, oradan da küçük bir e, değinmiş olayım. Gerçekten özellikle e, çocuklarımız, kadınlarımız üstünden son günlerde gündemde olan e, konular çok keyif kaçırıcısı, tekrarının asla karşılaşmak istemeyeceğimiz konular. Ee, yine dilerim böyle vakalarla tekrar tekrar karşılaşmayız. Bu mesajı da belirtmiş olayım.
Umarız.
Herkesin toplum nezdinde sorumluluklarını yerine getirmesi dileklerimle.
İyi yaptın. Kesinlikle. İnanması bile güç olayları gözlerimizle görerek ne yazık ki yaşamak durumunda kalıyoruz.
Çok ve e, şu anda son günlerde işte çeşitli dijital platformlardaki yazışma metinlerine kadar gördüğümüz kadarıyla bu süreç buzdağının görünen tarafı.
Evet.
O yüzden daha büyük olayların yaşanmaması için, daha fazla canların yanmaması için e, önlemlerin alındığı konusunda da e, düşüncelerim var.
Öyle. Hı hı.
Zaten gerekli çalışmalar da yapılıyor diye açıklamalar da geliyor.
Hı hı.
İnşallah toplum olarak bu anlamdaki bilincimiz hep üst seviyelerde olur ve bu konular bir daha yaşanmaz diyeyim.
Umarız bir daha yaşanmaması dileğiyle. Şöyle geçelim değerli izleyenler spor haberlerimize.
Evet.
sekizinci haftayı da dünkü karşılaşmalarla bitirmiş bulunuyoruz. Bir hızlandı sanki Süper Lig, bana mı öyle geliyor?
Evet, evet, evet.
sekizinci haftada bitti. Ekranlarınıza geliyor. Ben de aktarayım sizlere. Çaykur Rizespor Antalyaspor'u iki bir yendi. Kasımpaşa Sipay Bodrum Futbol Kulübü mücadelesi sıfır sıfır eşitlikle bitti. Göztepe son dakikalarda bulduğu golle Net Global Sivasspor'u üç iki yendi. Rams Başakşehir Bellona Kayserispor maçı bir bir bitti. Trabzonspor beraberliklerine devam ediyor. Atakaş Hatayspor deplasmanından da bir puanla döndüler. Tümosan Konyaspor Eyüpspor'u iki bir mağlup etti. Samsunspor yükselişte, Adana Demirspor'u üç bir ile geçtiler. Ki Adana Demirspor'da da bir başkanlık değişimi olduğunu hatırlatalım. Galatasaray Yunus Akgün'ün golüyle Corendon Alanyaspor'u bir sıfır yendi. Beşiktaş'ta aslında üç puan almaya çok yaklaşmıştı ama e, Maximin'in golüyle e, karşılaşmadan bir bir beraberlikle ayrıldılar doksan artı beşte. Hafta nasıl geçiyor?
Evet, şöyle Beşiktaş maçı son dakika golü. Evet. Samsunspor lig tarihinin en iyi startını verdi.
Aynen öyle.
Konyaspor doksan artıların sonunda yine son dakika golüyle e, kazanmayı başardı. Bakıyorsunuz burada Kayserispor öne geçti.
Hı hı.
Skoru tutamadı. bir bir sahadan ayrıldı. Göztepe galibiyet elde etti Sivasspor'da hocaya dönük eleştiriler fazlasıyla oluşmaya başladı. İstifa çağrıları vesaire de vardı zaten bir taraftan. Ama genel hatlarıyla bakarsak ligde heyecan her geçen gün tırmanıyor. Tabii aslında hafta olarak çok Başlarda olsak bile, daha yedinci sekizinci maçlar oynanıyor olsa bile e, şu anda değişen hocalar, oynanan oyunlar, bunların hepsi ayrı ayrı hikayeler barındırıyor.
Puan durumunu da rica edelim. Oradan da bakalım. Hı hı. Evet. Burada tabii gözümüze çarpan ikinci sıradaki Samsunspor on sekiz puanla şu anda ikinci sırada yer alıyorlar.
Evet, bravo.
Yalnızca iki mağlubiyetleri var. Konya ve ilk hafta oynanan Beşiktaş mücadelesinde gerçekten e, tebrik etmek lazım Thomas Reis hocayı.
Ve tem- şey, e, transfer yasakları var.
Evet.
Transfer yasağına rağmen sekiz maç on sekiz puan. Elbette hedefleri burası belki de değil hiç. Sezon başlarken orta sıraları hedefleyen bir Samsunspor olabilir ve bugün toplayacakları bu puanlar onların ilerleyen haftalarda olası bir düşüş yaşamaları durumunda dahi istedikleri noktalarda ligi bitirmesini sağlayabilir.
Hı hı.
Mütevazı diyebileceğimiz bir kadro, mütevazı diyebileceğimiz bir anlayışla lige girmek zorunda kaldılar. Transfer yasağından dolayı dediğim gibi. Ve şu anda Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin önündeler. Tabii maç fazlaları e, var ama nihayetinde burada Beşiktaş, Fenerbahçe, Başakşehir, e, hatta bence Eyüp'ü de buraya dahil edebiliriz. Böyle yüksek yatırımlar yapan takımların önünde bulunmaları ilk sekiz haftada onlar adına çok kıymetli motivasyon.
Evet. Tabii şimdi milli ara dönüşü de Samsunspor Fenerbahçe mücadelesi var. Oldukça önemli.
Çok enteresan maç olacak.
Hem Samsunspor hem de Fenerbahçe açısından. Fenerbahçe'nin evet milli arası var. Bir de bir önceki haftayı bu haftayı bay geçtiği için uzun da bir aslında hem dinlenme hem de yenilenme dönemi var.
Çok. Buna da ihtiyaçları var bu arada. Yani aslında şu anda bu araya sadece Fenerbahçe'nin değil, dünkü Galatasaray'ın oyununa baktığımız zaman ki bundan önceki Avrupa maçında da keza aynı şey geçerliydi. Takımlarımız inanılmaz bir yorgunluk içerisindeler. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Avrupa arenasında bulunan ekiplerimizin şu anda fiziksel anlamda birçok oyuncusunun doksan dakikayı taşıyamayacak durumda olduğunu görüyoruz. Bu çok enteresan bir konu ve bu takımların Avrupa dönüşlerinde ligde oynadıkları maçlara baktığımız zaman orada bile oyuncuların efor olarak çok gerilerde kaldığını görüyoruz.
Peki sence yazın oynanan Avrupa Şampiyonası'nın bir etkisi de var mı ligdeki bazı oyunculara özellikle?
Yani mutlaka var. Çünkü bazı oyuncular dinlenemedi Demet.
Hiç dinlenemedi, evet.
Yani geldikleri gibi buraya döndüler ve mesela Galatasaray'da Abdülkerim ilk aklıma gelen. Hı hı. Hani yani dinlenmeden Barış Alper dinlenmeden başlanılan bir tempodan bahsediyoruz.
Evet.
Adam bir hafta tatil yapıp geri geldi buraya. O yüzden bu sürecin sancısı biraz da tabii Avrupa Şampiyonası.
Hı hı.
Ama detaylı da bakmak lazım. Tabii Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi takımlarda Avrupa Şampiyonası'nda oynamış, hatta Copa Amerika'da oynamış.
Hı hı.
Oyuncu sayısı fazla olduğu için bu oyuncuların dönüşleri bu süreçlerde biraz dert oldu onlar için.
Peki ikinci sayfaya da bakalım. Şöyle e, daha erken ama düşme hattına da bir göz atacağız. E, onuncu sırayı Trabzonspor alıyor dokuz puanla. Alanyaspor hemen ardından. Kasımpaşa, Net Global Sivasspor, Antalyaspor sekizer puanda. Antalyaspor açısından da e, yalnızca iki galibiyetleri olduğunu hatırlatalım.
Hı hı.
E, Alex Hoca için de çok iyi şeyler söyleyemiyoruz şu anda. Rize Spor yedi puanla on beşinci sırada, Gaziantep beş puanla on altıncı sırada düşme hattına geldik. Kayserispor, Hatayspor ve Adana Demirspor Mevcut. Adana Demirspor'da bir başkan değişikliği yaşandı.
Hı hı.
Bir puanları var. En sıkıntılı ve en zayıf halka şu anda.
Şöyle söyleyeyim, şu an ikinci sayfadan birinci sayfaya yükselmesi çok muhtemel ve birinci sayfayı hak eden oyunu oynayan takımlara baktığımız zaman Trabzonspor yazabilirim.
Evet.
Kasımpaşa yazılabilir. Ee, buradan direkt bire gidecek. Yani birinci sayfa. Alanya keza aynı şekilde ama e, Sivasspor ve altında olan takımlara baktığımız zaman oyun kalitesi açısından e, buradan ne kadar yukarılara tırmanırlar kısmı biraz soru işareti.
Hı hı. Hı hı.
Ama Trabzon, Alanya, Kasımpaşa yukarılara doğru giderler. Diğer takımlar hızlı bir şekilde toparlanmazlarsa ligde kopmalar çok erken olabilir.
Evet.
Adana Demirspor'un bulunduğu senaryo onların bu kadarını da olmaz herhalde diyecekleri bir senaryoydu. Ve Adana Demir şu anda sekiz maç bir puan.
Aynen öyle.
Gerçekten de çok onların da kabul edebileceği bir durum değil. Samsunspor'larındaki aralarında olan puan farkı on yediye çıktı.
Çok fazla.
Çok fazla yani.
Peki konuşalım mı? Dün oynanan karşılaşmaları biraz detaylandıralım değerli izleyenler.
Tabii ki.
Galatasaray, e, Corendon Alanyaspor mücadelesi dün oynandı ve Yunus Akgün'ün golüyle Galatasaray bu mücadeleyi bir sıfır kazandı. Rigas Skola ve Kasımpaşa mücadelelerini hatırlatıyoruz hep çünkü skoru koruyamayan bir Galatasaray vardı ama e, ne, neyse ki bu mücadelede üç puanı aldılar ama bir sıfır da hep böyle çok sıkıntılı bir skordur ya.
Hı hı.
Beşiktaş açısından da sıkıntılıydı ve son dakikada gol yediler mesela.
Hı hı.
Oyun anlamında nasıl buldun? Ee, yalnızca Muslera dışında hiçbir değişiklik yapmadı Okan Hoca. Demek ki diğer oyunculardan memnun muydu?
Ee, şöyle, birincisi altmış dakikalık bir oyun vardı. Yani ilk altmış dakika, son otuz dakika diye ikiye ayırabiliriz.
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi e, Barış Alper'in sirkelenme ihtiyacı var. Önce negatiflerden başlayayım.
Hı hı.
Barış Alper'in sirkelenme ihtiyacı var. Mauro Icardi'nin sirkelenme ihtiyacı var.
Evet.
Ve oyunun bütününe baktığımız zaman iyi futboldan ziyade biraz daha oyun içerisinde yorgun, bitkin bir Galatasaray görüyoruz. Ekranda da veriler var zaten.
Şöyle aynen e, istatistiklere bir bakalım. E, yüzde elli beş toplu oynama oranı Galatasaray'da, yüzde kırk beş Corendon Alanyaspor. İkili mücadele yüzdelerinde Alanyaspor yüzde elli bir ile önde görüyoruz. E, üç sarı kart Alanyaspor'da, iki sarı kart da Galatasaray'da var. E, yani şöyle istatistiklere baktığımızda çok büyük farklar göremiyoruz. Oyun anlamında sence bir farklılık var mıydı?
Oyun olarak birazcık e, efor farklılığı vardı ki burada da Alanyaspor'un e, topa daha sahip olan taraf olması Galatasaray adına kıymetlidir.
Hı hı.
Alanyaspor maçı isabet şut atamadan bitirdi. Galatasaray adına bu da yine kıymetlidir. Fakat e, ikili mücadele kazanma üstünlüğünü Galatasaray Alanyaspor'a karşı gösteremedi. Oyun içerisinde belli oyuncuların az önce de bahsettiğim gibi düşüşleri var. Bu nedir? İşte Icardi.
Efor olarak düşüşte. Hı hı. Ee, Barış Alper
Batshuayi ile başlayabileceğini düşünmüştüm biraz ben. Yani olabilitesi vardı ama bilmiyorum.
olabilirdi. Hatırlıyor musun? Yani daha gerçi o, o konu çok resmi olarak bilmediğimiz bir konu ama hı hı. iyiyse Icardi oynar gibi bir durum sanki Galatasaray'da var gibi demiştik.
Evet.
Ve Icardi'de bir problem var.
Evet, o
Barış Alper'de bir problem var. Hı hı. Ve oyuncular, bu iki adam ön tarafın dinamik oyuncuları iken Galatasaray çok rahat hücuma kalkarken hem Icardi'nin hem de Barış Alper'in efor gösteremediği ortamda Mertens'in de doksan dakikayı çıkartmasını beklemek çok büyük bir hayalcilik.
Evet. Doğru.
Ve adama da yazık. Yani Mertens büyük bir e, oyun ortaya koyuyor. Buna katılıyorum. İki sezondur gerçekten de yaşının verebileceği fiziksel düşüşün üstesinden geliyor ve bir şekilde oyun ortaya koyabiliyor ama Mertens'in geçtiğimiz sezonlarda gösterdiği bu oyunun bu kadar iyi olmasının altına yatan sebeplerden bir tanesi de Barış Alper'in iyi olmasıydı.
Evet.
Icardi'nin iyi olmasıydı. Hı hı. Hem Icardi'nin hem Barış Alper'in aynı anda düşüş yaşadığı bir ortamda Yunus Akgün diğer tarafta biraz mücadele veriyor. Ama Mertens'in burada iki adamla Galatasaray'ın orta sahasını kaldırması mümkün değil. Hı hı. Şimdi Mertens, Icardi, Barış Alper, Yunus Akgün dörtlüsünün iki tanesi düştüğü zaman Mertens de Yunus'un üstüne yük, binen yük çarpı iki oluyor. Zaten Mertens fiziksel anlamda S O S veriyor.
Evet.
E, bu sefer adamın eforunun işte kırk beş dakika elli beş dakika arasında değişmesine sebebiyet veriyorsunuz. Hı hı. Bu yüzden Barış Alper'in toparlanma ihtiyacı var. Büyük bir yorgunluk içerisinde. Bu da biraz senin de yayının girişinde bahsettiğin gibi Avrupa Şampiyonası, lig bitti, şampiyona başladı, şampiyona bitti.
Etkisi olabilir. Ya ama çok büyük tempoda, çok yorucu bir tempoda da çok iyi bir Barış Alper gördüğümüz için
Ee, ama geçtiğimiz yıl kesintisiz oynadı.
sadece yorgunluğa da bağlayamıyorum şu an.
De şöyle, geçtiğimiz yıl kesintisiz oynadı bu adam.
Hı hı.
Takımın değil, ligin en fazla oynayanlardan bir tanesi. Birincisi bu. İkincisi Avrupa Şampiyonası'na gitti. Bir fiil orada oynadı. Döndü bir hafta bir arayla birlikte tekrar takıma geldi. Yine oynuyor.
Evet.
Bunlar tabii sancı. Ama tek sebep midir dersen ben de sana katılıyorum. Bunun tek sebep olduğunu düşünmüyorum. Evet. Bunun altına yatan sebepleri tabii Okan Hoca bulacak. Hı hı. Neden şu anda Icardi böyle, işte e, Barış Alper de böyle?